Oynayacağız. Adını tam göstereceğim ben size. Ben bir el oynadım. Birinci ya da ikinci oldum. Şimdi ikinci olmaya çalışacağım. Aa, dur. Burayı kapatıyorum ki arkadaşlar. Biri gelirse. Şu anda e, güzel bir oyuna girdik. Sizin sevdiğiniz mi bilmiyorum da ben sevdim bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Ha, bu deniz. Denizden şöyle yapalım. Tamam. Evden şunu alalım. Tamam.
Babası vefat eden kişiye bu durumu nasıl anlatırsın?
Tamam, güzel oldu.
Dursun'un askerdeyken babası vefat
Ben buraya şu anda kendime ev yapıyorum arkadaşlar. Ev yapmayın değil, merak etmeyin. Ben ev yapıyorum ama.
Söylese söylese en iyi Temel söyler. Çağırıyorlar Temel'i yanlarına. Temel bak durum böyle böyle. Git bunu Dursun'a izah et. Temel Dursun'u yanına çağırır. Ula Dursun senin amcan var mıdır? E vardır. Peki senin dayın var mıdır? O da vardır Temel.
Ya öldüm.
Peki senin teyzen var mıdır?
Report diyeceğim.
Ya Temel. O da vardır.
John film.
Peki Dursun senin
Lobby diyeceğim. Şimdi başka bir yere oynayacağız arkadaşlar.
da vardır.
Sky'ye Wars'mış oyun adı. Sky'ye Wars böyle bir şey varmış, tamam. Oyna diyeceğim. Bence bunu oynayalım bu sefer de. Güzel bir görseli varmış, sanki inşaatta çalışıyor gibi. Bunu acaba adamlar nasıl yapıyor? Ben oyun yapamıyorum ya. Keşke oyun yapabilsem. Ha, bu da aynı da. Aa! Şurası daha büyük. Şuraya gideceğim. Evet. Ama önce şuraya gitsem daha mantıklı olur.
Hocam bir tane matematik sorusu var, bir türlü çözemiyorum. Size sorsam olur mu? Tabii yavrum, buyur sor. Hocam üç tane arkadaş para birleştirip
Hayır olmaz. Hayır. Hayır ya. Report diyeceğim. John film diyeceğim. Adamı report dedim. Hile yaptı çünkü. Beni arkadan göremez o adam. Nasıl beni görüyor? Reportladım adama. Çünkü oyun yandan bakılıyor. Adam beni göremez ki oradan.
Bunlar onun günlük antrenman programı ve her gün yapmak zorunda. O emekli olduğundan beri bir dağda insanlardan uzak şekilde yaşıyor. Fakat bir gün şehre indiğinde
Şurası da güzel de beni öldürüyorlar böyle oyunda.
onu yakalamak isteyen adamların
Ben lobi dememiş miydim?
Hemen ardından bir grup adam belirdi ve liderleri komandoya kadını bırakmasını söyledi. Hatta eğer bırakmazsa başına kötü şeyler geleceği konusunda onu tehdit etti. Ama adam cevap bile vermeyince serserilerden birisi ona saldırmaya kalktı ve komandonun bir tekmesiyle yere yığıldı. Liderleri onun boş bir adam olmadığını anlayınca bütün adamlara da saldırması emrini verdi. Serserilerden biri ona sopayla vurmaya kalktı ama adam bir döner tekmeyle sopayı paramparça etti ve dövüş yeteneklerini konuşturmaya başladı. Zıplayıp havada üç kişiye tekme attı. Yerdeki sopayı alan başka bir adam atlatmak için duvarda
Yokmuş burada bir şey.
Yine. Saldırıya atılıp adamı kolundan yakaladı ve elindeki sopayı alıp onu da yere yığdı. Fakat o adamlarla uğraşırken kadın zorla arabaya bindiriliyordu. Bunu gördüğü gibi onlara doğru koşmaya başladı. Önüne çıkan bir arabanın üstünden takla attı. Herhalde yönetmen bu hareketi çok sevmiş ve üç kere çekmiş. Sonra jipin kapısına tutunup bir tekmeyle şoförü dışarı attı. Ve diğer adamları da indirip kadını jipten geri indirdi. Ama liderleri komandoya bu yaptığının yanına kalmayacağını söyledi. Komando ise onlara yalnızca gülümsedi. Adamın bu tavırları kadını çok etkilemişti. Ve serseriler uzaklaştıktan sonra adam kendi yoluna giderken kadın onu durdurdu.
Tamam güzel şimdi.
Adamları onu rahat bırakmayacağını, bu yüzden birlikte uzaklaşmaları gerektiğini söyledi. Sonra birlikte bir otobüse bindiler ve serseriler de olanları patronuna anlattı. Bakalım şimdi ne olacak? Devamı ikinci bölümde. Ve
Buyurun müdür bey. Buyurun müdür bey.
Bayıldım bu fıkraya, dinle. Türkiye'nin en ücra köyünde bulunan aile şehre geliyor. Evin babası apartmana bir giriyor. Asansör. Yani doğal olarak amcamız hayatında hiç asansör görmediği için şaşırıyor. Neyse ulan diyor, acaba bu ne işe yarıyor? Şöyle bir izliyor. Asansörün önünde üç tane yaşlı teyze görüyor. Bu teyzeler asansöre biniyor ve yukarı kata çıkıyorlar. Bu teyzeler yukarıya çıkıp asansörden inince asansöre de üç tane gencecik kız biniyor. Aradan iki dakika geçiyor, ulan bizim amca bir bakıyor. Asansörden üç tane gencecik hatun iniyor. Amca zannediyor ki bu
Ya. Reportlamayacağım bu sefer. İptal. Lobi. Diğer oyuna geçelim arkadaşlar bu sefer de.
Kızlar teklif ediyor. Kızlar teklif ettiği için de erkekler artık teklif etmemeye başladı.
Bu arada yatak modu da var. Ben yatak modunu oynamak istiyorum.
Türk erkekleri de İsveçlilerin çok hoşuna gittiği için Türk erkeklerini ilk seçenekte seçiyorlar.
Şunu oynayalım. Ee, yapacağım.
Bunun sebebi ise Türklere çok güveniyorlar ve korumacı yanlarını çok seviyorlar.
Bence bu kedi çok tatlı. Bakayım.
Bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Tamam burada bir şey yok. Bence bu tik, e, noob çok tatlı.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Tut, Nuba. Ben Nuba arkadaşlık olarak yaptım. Nuba'yı da kazanırız kanka. Evet. Ne yaptık anlamadım ki ben arkadaşlar. Eee, em.
Girince alıştığınız bir şey söyleyin. Girince Üç,
Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ben o oyundan.
bir.
Duştan çıkan kadın aynada kendine bakarken evinde bir adam olduğunu gördü ve korkuya kapılıp çığlık attı. Sonra adama gitmesi için para teklif etti.
Şunu yapacağım şu.
Hatta adama silah bile çekti. Fakat bu adam babasının onun için kiraladığı özel korumaydı ve adam ne olursa olsun yirmi dört saat boyunca onu koruyacağını söyledi.
Bakalım bu oyun nasılmış bu oyun.
Böylece kadın yemek yemek için adamla beraber restorana gitti. Ama adam restorandaki garsonlarda bir terslik olduğunu fark etti. Bu insanlar garson değildi. Bunun üzerine adam şarap dolduran garson kadını masaya yığıştırdı ve genç kıza acilen buradan gitmeleri gerektiğini söyledi.
Arkadaşlar abone ha bugün karneler nasıl geçti arkadaş? Ay benim sınavımı aldım da ben sizinki nasıl geçti?
Genç kız adamın dediklerine inanmayınca onu sırtına alıp çıkmak zorunda kaldı.
Benimki güzel geçti.
Bir grup insan dışarıda yollarını kesti. Bir anda düzgün bir davran adam kafasını çevirdiğinde kadın kaçırıldığını gördü ve adamları hızlıca aldı ve arabanın peşinden koştu.
Ee, sınıfta beşinci oldum. Kurumda dokuzuncu. İlde yirmi birinci. İlçede otuz birinci.
Bu adam on yıldır yüz kilo ağırlığında demir ayakkabılar giyiyor.
Genelde de altmış sekizinci.
Yine de buna rağmen bir araba kadar hızlıydı ve arabaya yetişmeyi başarıp zıplayarak kandan içeri dağıldı.
yedi yüz elli yedi kişi arasından güzel mi arkadaşlar?
Yani adam arabaya çarptı. Sonra içerideki herkesi etkisiz hale getirip kadını kurtarmayı başardı. Kadını koruma görevini ona kardeşi vermişti. Ve şimdi ise ondan kadını korumayı bırakmasını istedi. Ama adam bunun onun öğretilerine aykırı olduğunu düşündüğü için reddetti.
E ben kazandım ki zaten bunu.
Aynı zamanda kardeşinin kadını kaçırmaya çalışanlarla işbirliği içinde olduğunu anladı. Bunun üzerine aralarında bir kavga çıktı. Ama demir ayakkabılı adam çok geçmeden kardeşini mağlup etti ve kardeşini orada bırakıp kadının yanına döndü. Fakat bir akşam pusuya düştüler. İkili kaçmaya çalıştı ancak kardeşinin adamları bir şekilde kadını kaçırmayı başardı. Saldırıdan sağ kurtulan genç adam kadını kurtarmak için kardeşinin mekanına gitti. Fakat şimdi kardeşinin onun için hazırladığı
Bundan sonra Avrupa'dan bir
Niye olmuyor?
Luna yıllardır soğuk suyla duş alan ve eğlenmekten çok hoşlanan genç bir kızdır. Duş sonrası ise en büyük keyfi iki buzla içtiği rezerv viskisiydi. Viskisinden bir kadeh doldurmak için dolabın kapağını açan genç kız aynadan bir yansıma görür. Salonun ortasında meditasyon yapan yabancı adam onu çok korkutmuştu. Hemen telefonun Merhaba, buyur.
Evlat merhaba.
Luna yıllardır soğuk suyla duş alan ve eğlenmekten çok hoşlanan genç bir kızdır. Duş sonrası ise en büyük keyfi iki buzla içtiği rezerv viskisiydi. Viskisinden bir kadeh doldurmak için dolabın kapağını açan genç kız aynadan bir yansıma görür. Salonun ortasında meditasyon yapan yabancı adam onu çok korkutmuştu. Hemen telefonuna sarılan Luna büyük bir iş adamı olan babasını arar. Babası ise demir ayakkabılı olan bu dövüş ustasından zaten haberdardı. Babası sabah şirkete giderken bir mafya grubu tarafından kovalanmaya başlandı. Kovalamacı esnasında ise küçük bir çocuğa çarparak onun dondurmasını düşürdü ve çocuk ağlamaya başladı. O sırada meditasyon yapan demir ayakkabılı bir dövüş ustası olaya müdahale eder. Bu adam yıllardır ayağındaki yüz kiloluk demir ayakkabılarla dolaşıyordu. Çok özel bir dövüş tekniğine sahip olan demir ayak lakaplı bu adam mafya grubunun arasından geçerek en öne kadar gelir. Az önce dondurmasını düşürdükleri çocuktan özür dilemelerini söyler. Fakat adamlar özür dilemek yerine saldırmayı tercih ederler. Üzerinde sopa kırdıkları adamın vücudu inanılmaz derecede sağlamdır. Çok seri hareketlere sahip olan bu dövüşçü, yıllardır ayağında olan yüz kiloluk demir ayakkabılar sayesinde çok güçlü bacaklara ve can yakan tekmelere sahipti. Mafya grubunu dakikalar içerisinde dayak manyağı yapan demir ayak bu adamın hayatını kurtarmıştı. Ailesinin tehditler aldığını söyleyen adam demir ayaktan kızını korumasını ister. Babasının anlattıklarını dinleyen Luna, demir ayağın peşini bırakması için ona para teklif eder. Ama bu adamın parayla işi yoktu. Akşam bir eğlence kulübüne gidecek olan genç kız bu kez de demir ayağa silah doğrultur.
E ben kazan... Aga ben kazandım da adam yere düştü.
Ama demir ayak için en önemli şey verdiği sözü tutmaktı.
Ha, düşmemiş.
O yüzden kızın yanından onu sadece ölüm ayırabilirdi. En sonunda çaresiz kalan kız akşamki partiye demir ayağı da götürmek zorunda kalır. Demir ayağın akşamki partide neler yaşayacağını merak edenlerle filmin ikinci bölümünde bu.
Evlat merhaba.
Şu ana kadar gidiyor.
Ben C H P'liydim şu ana kadar ama ben C H P'ye kesinlikle bu sene
Sakın.
Dördü gözüm var dördüne kara. Kız bulamazsan Bulgar'ı ara. Bulgarı çoktur veresiye yoktur. Haydi koy.
Dört öküzüm var dördü de kara, kız bulamazsan Bulgar'ı ara.
Göte bak göte. Bir ziynet sote. Kız kırk yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim. İkimize ikimiz bayram ettik hepimiz. Sarılı adın ne adın?
Nurdan.
Nurdan! Hem oradan hem buradan. Hem oradan hem buradan. Uzunu bana yap. Uzunu bana yap diyor. Kız sarılı.
Nerede be çocuk adam? Adam nereye gitti? Adam ölmüş.
Ne ayaksınız oğlum siz? Altan. Ben doğru mu görüyorum biraderim? Aynen birader, doğru görüyorum. Bu ne lan?
Dağ taşı siktiniz gözümüze mi diktiniz lan?
Altan bas Altan, adam bizi karısı yapacak Altan. Garanti bizi sikecek.
Alttan gidemez ki. Alttan giderse ben de alttan giderim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar, et giren yere dert girmez derler. Etsiz ev olur mu? Oluyor işte, yok, yok. Sen varsan her yer huzur. Huzur.
Zülkarneyn aleyhisselamın en son fethettiği yer medeni yaşayıştan.
Geceliği bir memurun aylık maaşına eşdeğer bir otelde keyif sürüp ne olacak bu memleketin hali diye gevşek gevşek konuşup vur patlasın, çal oynasın havasıyla har vurup harman savuranların veya ön kapıda mağdur, arka kapıda mağrur, görünüşte düşünceli ve duyarlı, fesatta fırsatçı, faiz.
WhatsApp'ın en gizli özelliği. Şimdi WhatsApp ayarlara girin. WhatsApp ve masaüstüne, sonra da Q R koda tıklayın. Mesajları okuyacağınız kişinin telefonundan WhatsApp ayarlarına girin.
Daha sonra adının yanında bir Q R kod olacak. Ona tıklayın. Bu Q R kodunu kendi telefonunuzda taratın. Ve artık tüm mesajlar sizde. WhatsApp'ın en gizli
İtalyan demiş ki bizim kızlar harika. Alman demiş ki bizim arabalar süper. İngilizler demiş ki bizim bira meşhur. Fransız demiş ki bizim evler tasarım harikası. İranlı demiş ki bizim el dokuması halılarımız harika. Eşi benzeri yok. Ruslar ise radarlarıyla övünmüş. Dünyanın öbür ucunda sinek uçsa haberimiz olur demiş. Sıra Türk erkeğine gelmiş. Bizim delikanlılar meşhur. Alır İtalyan kızını, atar Alman arabasına, içer İngiliz birasını, götürür Fransızın evine, yatırır İran halısına. Değil Rusya'nın radarı, dünyanın haberi olmaz demiş. İtalyan demiş.
Bu küçük kızın özel güçleri var. Bu kartal onu her yerde takip ediyor. Kız sokağın ortasında yürürken etrafına bakmıyor. Bir anda bir araba ona çarpacakken duruyor. Adam camdan çıkıp ona bağırıyor. Kız arkasını döndüğünde gözleri yılan gözüne dönüyor. Araba bir anda kendi etrafında dönmeye başlıyor. Adam tekrar yola baktığında kız gitmiş oluyor. Adam yaradana sığınıyor. Gece olduğunda kız terk edilmiş bir kaleye gidiyor. Kartal onu takip ediyor. Tam ona saldıracakken kız bir anda değişime uğruyor. Vücudunun her yeri altın pullarla kaplanıyor. Kartal onun üzerine uçuyor. Tam pençelerini geçirecekken kız kocaman bir yılana dönüşüyor.
Anladım arkadaşlar, ben bunu buraya gelen kazanıyor.
Atlıyor uçan kartalın üstüne. Ne oluyor kartal? Neler oluyor yine? Kartal acılar içerisinde.
Ne haber ya?
Tamam, ben bu adamı yenerim ki.
Bu küçük
Ne haber ya?
Kolaymış böyle, daha yeni anladım. Öldüren kazanıyor zannettim ben.
Ay Nos, inanabiliyor musun? Geçen gece seni rüyamda gördüm.
Hayır olsun ya. Şöyle gökyüzüne bakarak <laughs> gündüz niyetini anlat.
Ay seninle Bodrum'da bir otele gitmiştik ya hani.
Ya düştüm, hayır.
Oradaydık.
Aynen.
Hani senin bir arkadaşın vardı uzun saçlı. Adı neydi onun?
Okan.
Ha Okan. Ya ne yapıyor? Çok selam söyle ona.
Okan'ın niye sordu ki şimdi bu ya? Allah Allah. İyi ne yapsın ya, Selimiye'de kamping işi yapıyorlar. Çadır kurmak istersen.
Vay. E senin yazlık da orada değil miydi ya?
Hayır.
Bakın, bakın elim ayağım titriyor. Görüyor musunuz? Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim? Ben adamı markete getirme seviyesine iki ayda çıkartabilmişim. Emek vermişim. Bunlar Selimiye'lere, efendim Bodrum'lara gitme seviyesine hemen gelmişler. Bunlara ne denir biliyor musunuz? Seviyesiz denir.
Arkadaşlar kazandım.
Demiyorum. Çünkü ben modern bir insanım. Arkadaşlar unutmayın ki kıskanç insanlar özgüven problemi yaşayan insanlardır.
Kazandım vallahi.
Benim özgüvenim tam. Ne haber ya?
Evet, videomu abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.